Dostlarım selamlar. PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan, kanalıma hoş geldiniz dostlar. Kaldığımız yerden Rise of the Tomb Raider serimiz tüm hızıyla devam ediyor dostlarım. En son bölüm Jacob'la beraber e, madenden terk edilmiş madenden çıkmaya çalışırken dostlar maden tepemize çöktü. E, Jacob e, göçük altında kaldı. E, bize dedi ki git dedi, Sofia adında bir kız var dedi, onu bul dedi. E, ve dedi Trinity'nin e, oraya geldiğini söyle, hazırlansınlar dedi. Ama Jacob içeride kaldı. Başaramadı. Biz e, başardık, çıktık yani.
This mural shows the Prophet preaching in Constantinople.
Konstantinopol değil oğlum, İstanbul, İstanbul. Başka İstanbul yok. Bunlar halen Konstantin peşindeler. Alırsınız canım. Bulur da alırsınız Konstantin'i.
These ruins are incredible.
Atam Sultan Mehmet Han, Han içinizden geçti canım.
Oh no.
Ne oluyor lan? Bu ne oğlum?
Looks like Anna was right about the lost city. The source has to be somewhere down here.
Hocam o zaman bunu alın siz. See you later alligator. Hi Müjgan teyze, how are you doing? See you later alligator canım. Ya Hulk. Işıklar patlıyor mu diye şey ettim ama. Ya Hulk! Patlayacak. Vur patlasın, çal oynasın Müjgan. Attı şerefsiz. Atmayaydı neydi hocam? Burası kalabalık. Ha, illa mermi değiştireceksin Lara değil mi? Patla ki orada eben elinkini gör. Küfür edecektim, olmadı. İçimde kaldı. Vallahi var ya, akıyor mübarek şu anda. Dur. Dur canım. Lan.
Halat var lan orada. Orada halat var hocam. Bir de şu var. Dur bakalım. Crafting ma- e, materyali diyor. Upgrade. Ha, okey. Tamam, şeyi up- upgrade edebileceğiz. Hocam ben şunu şöyle bir sallayayım ya. Al ulan ormanın yakanın gözü kör olsun. Yemedi lan. Yürü. Yürü canım benim. Ulan Jacob kaldı ya. Abi bir dakika lan, burası şey. Cami la bura. Kubbeli mubbeli falan. Bir dakika, ben anladım ne yapacağım hocam. Ben anladım ne yapacağımı. Dur bir dakika. Bir dakika ablacığım. Ablacığım dengeyi bozmayalım, dengeyi bozmayalım, dengeyi bozmayalım. Lara çık. Laracan çık. Çık çık. Her an gidebilir hocam. Bu ne? Şunu bir çek bakayım. Yürü. Sen yoldan bir çık bakayım. Seni yoldan atalım. Tamam mı hocam? Sonra dur. Bunu da Atanto Niento. Tamam. Şimdi geliyoruz buraya. Tık bakayım. Çevir oradan. Çevir oradan. Şimdi de bunu kesip arabaya bırak, e, kamyonun üzerine bırakacağız. O da oradan hız alacak. Kes ulan. Çarpınca arabayı düşürecek. Araba neyi açacak peki onu bilmiyorum. Aa, kapı. Hayır lan. Hayır Lara, Lara tutun, Lara tutun, Lara, Lara, Lara. Lara'cığım tutunur musun? Lara çabuk ol. Koş. Lara koş. Koş da nasıl koşacaksın Allah bilir dur canım. Ya sen bunu dolu gösteriyorsun. Ben ne yapayım ki? Yürü. Yürü. Abi mekan tasarımları çok iyi ya. Hani gerçekten ışık yok diyecektim. Lara halletti.
She's there by the mural. Open fire!
Hayır lan. Ya çok şerefsiz olduğunuzla alakalı bir şey söyledim mi size?
Başka kimse yoktur herhalde. Olmaz olur mu Aycancım? Mekan yanay. Oo, hem de lazerli mazerli canım. Ya Lara ya, Lara ya. Dur ablacım dur. En önemli anlarda zaten senin şu mermi değiştirmelerin beni benden alıyor Lara'cığım. Alır mısın? Demek ki dolu canım.
Now this makes sense. If I follow these directions.
O kapıyı tutan halen bir şey var. Ya bastım ya. Vallahi bastım. Billahi bastım arkadaş ya. Yemin ediyorum bastım ya. Demin de aynı şeyi yaptım. Farklı bir şey yapmadım ki. Nasıl oldu şimdi? Bir milisaniyelik fark mı burada devreye giriyor hocam? Ben bastım. Vallahi bastım. Kal lan burada. Madem ekipmanın var bence biraz kal böyle. Yine neyi bulduk?
A gold sword hilt inlaid with jewels. This belonged to a Byzantine noble.
İkiye ayrılmış, a, e, elmaslarla bezenmiş kılıç parçası dedi Ellam. Çek bakayım. Orayı yıkılacak hocam. Ee, tarihi eser para. Bura yıkılacak hocam. Allah'ın emri canım. Biz buradan gidelim. Burada yıkılacak. Bak şimdi seyret. Lan nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz. Nereden olacak?
Got an angle!
Al bunu.
He's hit! She's empty! Take her down!
Fire in the hole canım, aynen. Nereden gördün şerefsiz beni? Eşşoğlu eşekler ya. Vurduklarım nerede lan? E ben gene aynı yere mi geldim? Vallahi aynı yere geldim hoca. Vurdum burada. Bunu da alabiliyorum. Şimdi benim sanırım buraya çıkmam lazım kere. Dur bakayım hele hüz. Yürüyeceğiz. Aç bakayım bunu. Ha, basılı tutacağız. Evet, şey parçasını bulduk. Ee, ok. Ok için yay parçası bulduk. Şimdi sıra al bakayım. Ya Hakingenstreise canım. Şimdi burayı nasıl yapacağız? Buna bir şey yapamıyoruz. Bence hocam biz buraya atlayacağız. Lan hayır, ben böyle planlamadım. Ulan ben böyle planlamadım. Bir dakika canım. Canım pardon. Dur, ben böyle planlamadım. Laracım çık. Çık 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 çık. Az kaldı yine düşüyorduk aşağıya. Bir dakika, biz bunu itebiliyoruz mu? Şunu it bakayım.
Dur Lara dur. Bırak. Burada ne var lan?
If I can bring down that crane, it should be enough to rip open the door.
Bağla bakayım şunu. Şimdi çevir. Çevir oradan. Yürü. Yürü. Yürü canım. Çek. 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 Çek evladım. Sen bunu bırakalım hocam. Açılışı yapıyorum. Allah utandırmasın canım. Allah utandırmasın. Ne oldu lan? Boşa mı oldu? He, boşa oldu lan. Allah Allah. O zaman bir dakika canım. Bu işte bir yanlışlık var. Açılış geçersiz. Lan. Çek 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 çek. Sanki bu sefer daha iyi oldu gibi. Açılış yap bakayım. Bir dakika.
Almost got it.
Suya doğru getireceğim. Ağırlıkla daha fazla gidecek. Dur. Ağırlıkla daha fazla gidecek hocam. Olay ağırlık meselesi orada. O su var ya su. Dur. Yürü. Doluyor mu hocam? Bir dakika. Bekle.
Right, that should work.
Tamam şimdi daha doğru oldu. Ulan ne bulmaca yapmışsınız ha. Yürü. Suyun iç, e, bu tenekenin içi dolunca arkadaşlar ağırlık olacak. Bu ağırlık da şeyi aşağıya düşürecek. Ya ben böyle planlamadım ki. Lan konuşmam bitmeden olaylar gelişmeye başladı. Lara kaç. Kaçman lazım Lara. Lara koş. Lara koş. Yarınlar yokmuş gibi koş. Lara koş. Koş. Hayvan oğlu hayvanlar. Tutun lan Lara. Yürü. Yürü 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 yürü. İt yürü sen yürü yürü. Yürü. Ablacım yürü. Ablacım yürü. O bismillahirrahmanirrahim. Lan dur lan.
Hasbelkader olsun. Huş papa.
This statue must be the immortal prophet.
Aa, peygamberin e, heykeli.
And this, it shows the exodus of his people from the deserts of Syria. They settled in a hidden valley and built a great city. Katesh. To protect the city and its people, the prophet raised an army of warriors. But what is this showing? It's not the divine source they're holding. Something else, something else, but what? And his warriors forged for him an atlas, that the prophet might always know his city and its secrets. A map of the city. It could show the way to the divine source.
Hadi buyurun hocam. Vadiye gir.
It's a wonder this place is still standing.
Dur, giriş oradan değil, giriş buradan. Oğlum ne güzel yapmışsınız şu mekanları ya. Hocam çok şerefsizsiniz ya. Aa, burada para var lan. Yürü. Bakalım. Ee? Ha bir dakika. O zaman ha buradan mı gidecek oraya? Vadiye girmenin yolunu bul. Bulalım canım da, bulalım da. Bak bura kırılacak. Alttan ışık sızdı mı bilin ki kırılacak arkadaşlar. Allah doğru mu gidiyorum? Nereye gidiyorum? Galiba doğru gidiyorum. Bekle. Yürü canım. Ya o kadar kısa mesafede ölmemen lazım hocam senin ama ya. Geçen oyunda daha uzun gidiyordun sen.
It's a wonder this place is still standing.
Yani geçen oyunda sen daha uzun dayanıyordun senin nefesin Lar- Lara'cığım. Abicim nasıl yapacağım ben bunu ya? Of of derdin ya. Bugün de derdim yemin ediyorum ya. Vallahi billahi ya.
It's a wonder this place is still standing.
Ben yanlış yerden mi gidiyorum? Yanlış yerden gidiyor da olabilirim ha. Yo, demin de buraya geldiydim. Çık. Lara çık. Allah'ım yarabbim çık. Bu muydu yani Lara? Bu yüzden mi iki defa öldün? Dur. Jeotermal Vadi. Hmm, mekanı kes dayı. Lan ben böyle gidiyorum. Doğru mu gidiyorum acaba ya? Dur lan bir dene bakayım. Olmadı geri tırmanacağız. Vallahi doğru gelmişim. Tek attım ha. <laughs> Aha. Hadi buyurun cenaze namazına.
Stop right there!
Aha Sofya. Sofya bu muydu?
Easy. You know I'm not with Trinity. Why should we believe you? I escaped with one of yours.
Jacob yüzünden.
A man named Jacob. Where is he now? We were together, but we got separated in the mines.
She killed him!
No! No, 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 no! Jacob would never trust an outsider. Please, listen, I am not your enemy. I warned you. You should have left.
Sophia! Enough!
Father!
Baba? Ana. Bu onun kızı mıymış? Jacob'ın kızıymış Sofya.
I thought I lost you.
I'm glad you made it out of there. Forgive Sophia, she is cautious.
In her position, I'd be the same way. What did you find out?
Trinity is coming in force.
Trinity geliyor. Hazırlanmamız lazım.
Her?
She's a friend. On my word, no harm will come to her.
These ruins. We must be near the Prophet's lost city.
Come. We do not have much time. Prepare the weapon stores. Secure the battlements. Go, now! They're almost here. But we're outnumbered.
The children and elders are vulnerable.
Go.
Lider bu.
To the catacombs.
Jacob liderleri.
Light the fires. The valley must be alerted.
Incredible.
Sophia, muster our fighters. Then meet me in the upper village.
Don't disappear again, Father.
There's much to do. If we had more time.
Later. For now, I'll do what I can to help.
Evet, e, savaşa hazırlan. Çarpışmaya hazırlan canım diyor. Aç aç, bunu açacaksın. Allah kahretmesin seni. Submachine gun. Aa, taramalı tüfek parçası.
You, head down to the old radio. Get the generator working.
Emretme lan.
Get one last transmission out.
S- sana sen ben Jacob'ın askeri değilim canım. Bir tane skill puanımız var.
Jacob and his people are resilient. I'll give them that. Trinity is on their way.
Bunu böyle yapalım hocam.
They could do with my help.
Sonra inventör.
And this atlas from the mural. If it really is some kind of map of the ruins, I've got to find it before Anna.
Şunu
If I don't, then all these deaths will have been in vain. And I can't have that on my conscience.
burada daha yapacak bir şeyim yok. Bunlar yapılmış olanlar gri kalıyor. Yapılmayanlar kırmızı canım. Peki hocam. Bakayım bir dakika. Burada bilinmeyenler var. Şimdi bir dakika. Biz tabancaya devam edelim. Ekstra şarjör. Large magazine. Ekstra yani daha geniş şarjörümüz var artık. Bakayım bir dakika. Bakayım.
Dur bakayım bir dakika. Lan ateşten yandı, yemin ediyorum. Vallahi ateşten yandı ha.
Said well equipped.
Dur.
Yes, but we know the valley.
Şurada ne var?
We use the ruins and the woods to our advantage.
Ha bir dakika, şunlar var.
I hope to God you're right.
Bekle.
Hmm. This vase must have been beautiful once.
Eski, eski bir vazo.
They've got helicopters. We should expect them to come from the air.
Hmm. The Soviets did as well. So we stay beneath the trees.
Şunlar haritayı inceliyor şu anda.
Can't hit what they can't see.
Yani. Bu da Sofya mı la bu? Yok. Bakayım. Bu da böyle.
We know this land better than they ever will. Don't forget that.
Neyse dostlarım, bu bölümlük buraya kadar diyelim. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm tam da bu noktadan e, köyü savunmak için artık hazırlıklarımızı yapacağız dostlar. Sonrasında artık ne olacaksa olacak. E, Jacob kurtuldu geldi. E, Jacob Sofya'nın da babasıymış. Onu da öğrenmiş olduk bu vesileyle dostlar. Neyse, bir sonraki bölüm tam da bu noktadan kaldığımız yerden Rise of the Tomb Raider serimiz devam ediyor olacak dostlar. Sizlerden ricam, videoyu sonlandırmadan önce bana ve kanalıma destek olmak için dostlar kanala abone olup videoyu beğenip lütfen bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'te kalın dostlarım. Bir sonraki yeni bölüm Rise of the Tomb Raider'da görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.